Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. P T T İhtiyaç Kredisi nasıl alınır? iki bin yirmi üç Nisan başvurusu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. P T T İhtiyaç Kredisi başvuru için en uygun faiz oranlarını ise Aktif Bank vermektedir. Bu sebeple, Aktif Bank ile P T T İhtiyaç Kredisi başvurusu yapan pek çok emekli bulunmaktadır. P T T İhtiyaç Kredisi için başvuru işlemlerinde bulunmak isteyenler için P T T İhtiyaç Kredisi nasıl alınır, başvuru şartları nelerdir gibi konular emeklilerin nakit ihtiyacı için önemli bir konudur. Güncel P T T İhtiyaç Kredisi faizleri. iki bin yirmi üç Nisan ayı kapsamında P T T İhtiyaç Kredisi çekecekler için ödemelerde uygulanan faizler çekmek istediğiniz tutara ve taksit seçeneğinize bağlı olarak değişmektedir. iki bin yirmi üç yılı güncel P T T İhtiyaç Kredisi çekecek emekli ve P T T personelleri için taksitlere ve miktara göre faizler yüzde dört virgül sıfır dokuzdan başlayan faizlerle otuz altı ay vadeli kredi verilmektedir. iki bin yirmi üç Nisan ayında P T T kredisi almak isteyenlere en fazla elli bin T L kredi verilmektedir. S M S ile P T T İhtiyaç Kredisi başvurusu. Şubeye ya da bankaya gitmeden P T T İhtiyaç Kredisi başvurusu için S M S hizmeti verilip verilmediği pek çok kredi çekecek kişinin merak ettiği bir konudur. P T T Bank emekliler ve P T T personelleri için ihtiyaç kredisi başvurularını cep telefonları ile anında başvuru yapabilmeleri için S M S hizmeti de vermektedir. Günümüz koşullarında nakit ihtiyacın yoğun olarak artması ile emekliler de etkilenmektedir. P T T İhtiyaç Kredisi başvurusu için sıra beklemek istemeyen kişiler için S M S ile müracaat pek çok kişi için avantajlı bir hizmettir. P T T müracaat nakit ihtiyaçları için P T T şubelerine gitmeden S M S başvurusu ile kredi çekmek isteyenler için başvuru adımları şunlardır. Cep telefonlarınızın kısa mesaj bölümünü açın. P T T yazıp boşluk bırakın. Kimlik numaranızı yazın. üç bin elli numara hattına mesajınızı gönderin. Başvuru işleminiz tamamlanmış olacaktır. Başvurunuzun onaylanması halinde, kredi tutarınız P T T Bank tarafından hesabınıza aktarılacaktır. Nakit ihtiyacınızı, onaylanmanın ardından kullanıma hazır hale gelir. P T T İhtiyaç Kredisi çekme şartları. Emekliye ayrılan kişiler ihtiyaç kredileri için düşük faiz oranları veren P T T'yi tercih etmektedirler. Ayrıca P T T bünyesinde çalışan personeller de P T T ihtiyaç kredisi başvurusu yapabilmektedir. P T T bünyesinde anlaşmalı olduğu bankalar ile emekliler için ihtiyaç kredisi vermektedir.
Bu krediyi çekebilmek için de belli başlı şartlar aranmaktadır. İhtiyaç kredisi çekecek emekli ve P T T personelleri için belirtilmiş olan hususlar ise şu şekildedir. Öncelikle, P T T ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunacak kişilerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekmektedir. on sekiz yaşını geçmiş ve seksen yaşının altında olan tüm emekli ve P T T personelleri P T T ihtiyaç kredisi çekebilmektedir. Emeklilerin emekli maaşlarını P T T üzerinden alıyor olmaları gerekmektedir. P T T ile kredi çekecekler için, anlaşmalı olan bankaların tespit edilmesi gerekmektedir. Kredi başvurusunda bulunacağınız anlaşmalı bankalar sizlerden belgeler isteyecektir. Bankaya vereceğiniz belgelerin bir kopyasını da P T T'ye vermeniz gerekmektedir. seksen yaşın üzerinde emekli kişiler P T T ihtiyaç kredisi başvurusunda bulunamazlar. P T T ile ihtiyaç kredisi almak isteyen kişiler için üst yaş limiti seksen olarak belirlenmiştir. Başvuru işlemleri S M S ile mesaj göndererek ya da P T T şubelerinden bizzat yapılmalıdır. Adlarına kayıtlı haciz ya da icra durumu bulunan emekliler kredi çekebilmek için kefil göstermek zorundadır. Kefil gösteremeyecek olan adlarına kayıtlı haciz ya da icra durumu olan emekliler ihtiyaç kredisi çekemeyecektir. Emeklilerin ihtiyaç kredisi çekebilmek için kredi notlarının yüksek olması gerekmektedir. Emekli maaşını başka bir banka üzerinden alan emeklilerin, maaşlarını P T T'ye aktarmaları gerekmektedir. P T T üzerinden kredi çekebilmeniz için, kredi notu sorgulaması yaparak, güncel puanınızı öğrenebilirsiniz.